Sen poşet al gel. Annem içi ızıl buluyor. Ben dindim arkadaşlar. Ne anne?
Bilmiyorum paşa. Kötü mantar.
İçi ızıl.
Bu içi ızıl.
O kötü mantar olsa onu eli alın mı annesi?
Hayır, bu içi ızıl bak.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kocaman bulduk. Daha da yetişmiş.
Onlar kötü yavrum. Yok oğlum, getirme getirme.
Dün de bir tane ben buldum.
Ama aha şurada da olacaktı. Zehra içi ızıl. Olmazsa şart. Çünkü ben bunlar bu kötü bunlar.
Anne al.
Yok yavrum yok, poşete koymayacağım, ezilir bu.
Aha, sarı mantar buldum.
Hadi be.
Yok. Sarı mantar sandım arkadaşlar bir an ama sarı mantar değilmiş.
Yok yok, orada olmaz sarı mantar.
Burada olmaz da. Yine sarı mantar toplamaya geldik.
Bir de işi
Anne YouTube'dan bir abla da istiyor sarı mantar.
Nasıl yollayabilirim ama yavrum?
İşte diyeceğim Instagram'dan yaz abla bana diyeceğim adres filan.
Ben ona yemelik yollarım ama nasıl yollarım?
İşte adresini filan alacağım Instagram'dan yazarsa eğer, yazmazsa.
Sen biliyorsun bu mantar tez tüketildiği için hemen
Kötü olabilir yani.
Peki abla bilir yemeğini.
Ya salamura diyorlar. Yapıyorlar ama ben onu bilmiyorum.
O ne yani anne?
Onu salamura deyip millet yapıyor ama ben beceremem onu çünkü biz hiç denemedik.
Doğru.
Bizim buraya hiç denemedi onu. Yenge.
Hadi lan, buralar hep çamur.
Doğru.
Buralarda yok mi?
Yok yavrum, bu bir tane.
Bizim yayla var ya, susuzun depeler doludur bundan. Bir oluyordu babam adam kafası kadar bir poşet toplayıp getiriyordu bize. Ana civcilik çıkmış.
Yenmez ama bu ayda.
He. Aha arkadaşlar civcilik o.
Hani yenge göster.
Hadi kızım.
Yenge.
Bizi bıraktı.
Ana da civcilik. Yenge ben buradan uçarım.
Babam ta aşağı indi bizi bıraktı.
Aa, yenge arkadaşlar.
Anam düştü burada.
Bakın elektrik direği, doğru mu?
Arkadaşlar şimdi çarşılardan aldığınız şu da mı? Aldığınız mantar daha da organik büyüdüğü için ay değilmiş ya. Bir tane mantar gördüm de ondan sandım, çıkmadı. Şimdi sarı mantar toplamaya gidiyoruz. Yok ya.
Hayır. He, anladım. Ben de mantar aldım. Elindeki yeyi. Burada doğru mu yenge? Aslan kadar. Ama baba ben güzel şey
Çeşme arkadaşlar. Kuzlardan aşağı indik. Çeşmede su içiyor şimdi.
Zehra, bir de elimi yüzümü yıkayayım.
Eski oluk arkadaşlar, belki bilirsiniz, bu ağaçtan olur. Büyüklerimiz yapardı. Aha anne. Durdurayım ben.
Gözükmüyor ki düzgün.
Ekranı kısıyorum ya, şarjı bitmesin diye.
Al.
Evet arkadaşlar, suyumuzu içtik, yüzümüzü elimizi yıkadık. Şimdi arabamıza bekliyor. Dur, dur. Evet arkadaşlar, semaferimizi yaktık. Ateşi babam yaktı. Onlar biraz dediler biz mantara bakalım dediler. Siz de çay yapın dediler. İnci ile biz de çay yapıyoruz. Bugün çok mantar bulamadık, az bulduk. Allah bereket versin. Böyle.
Evet arkadaşlar, İnci bir tane sarı mantar közledi.
Bak şimdi sen bir de benim sarı mantarımı ye.
Bulmuş bir tane közledi.
Buyurun hadi yiyek. Bunlar kalpakları. Bunlar da arkadaşlar kalpak. Kalpak biraz bölük ama onlar da közlemeyi düşünüyorum. Ver ver ağzına yesin şu an.
Tamam, orada senin hadi. Çok leziz.
Afiyet olsun. Şimdi şöyle göndererek bu da bitsin orada. Kalpak da yedireceğim. Yenge tuzu yiyecek. Tuz alayım ben senin hala.
Şunu alsana oğlum, boş şişeyi. Ha, eyle kafa fur, kafan yerine gelir.
Belki sarı mantarı bilenler vardır.
Kafa fur da kafan yerine gelsin.
Ay kafam.
Ah! Bana niye vuruyorsun lan?
Sana ay kafam düştü ya. Pişmiş mi acaba?
Mehmet, duverim. Doğayım sen şimdi. <gasps> Sen mi doğuyorsun beni?
Hı. En iyisi ben bunları böyle atacağım. Pişsinler onlar orada. Şunu ayarlayayım da. Çünkü büyük geliyor. Yarıyor mantarlar, ikiye bölüyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, köfte yapıyoruz.
Şaka yaptım anne bu.
Söğüç yaptık.
Acımadı ki.
Ben şaka yapıyorum deneri.
Caner, Hasan. Bak yemin ediyorum sizin ikiniz ha burada
Ben bir şey yapmıyorum.
Caner gel bakayım şuraya sen.
bırakırım.
Şuraya otur bakayım annen yanına.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Otur annen yanına.
Ben bir şey yapmıyorum.
Baban ne diyorsa onu yap.
Otur sen oraya. Şunu elleme.
Bunlar it gibiler ya.
Ben bir şey yapmıyorum.
Yapma. Ses etme şunu.
Ha şimdi kulaklarını
Burada yakında zeytin yiyeceğim.
Olmaz bebeğim. Gidemezsin oraya. Evet. İzin vermiyorum. Hayır.
Tabağı ortaya koy ben domates tabağını.
Bana ne ya?
İnce aha bu bardaklarımızı yıkadı.
Sizin değil mi?
Çay var mı bilmiyorum valla.
İnce bakın da.
Ya yoksa yapma, ne
Ne?
Çay var mı yok mu bilmiyorum.
olacak?
Arkadaşlar, iki Mehmetler yan yana oturmuş köfteyi. Ebe diye saç ha ebesi.
Ne yavrum ne?
Ha oğlum. Ha Mehmet.
Sanki bal yiyor abi. Ediyor şap şap.
Arkadaşlar, sarı mantar buldum.
Kafam kırıldı.
Şöyle üstünü açayım.
Yenge bunu böyle alırlar mı?
He.
Şöyle yapıştırsak aslında değil mi yapıştırıcıyla da?
Toplaya toplaya piknik yaptığımız yerden aşağı gidiyoruz şimdi. Ben ocak bula bula gideyim. Sen kalpakları arayınca. Hadi yavrum.
Ah ben gidiyorum. Bak kalpak da bu arkadaşlar ama kırıldı. Bu şekilde bu.
Evet şöyle.
Ben kırdım biraz.
Böyle ezmeden nazik nazik alıyoruz.
Benimki kolay ya. Bu çünkü ezilmiyor, sert ya.
O da kötü oluyor İnci, öyle değil mi?
Yok kırıldı ya. Üzüldüm var ya.
Onlar da fazla hırpalarsan eziliyor. Hırpalamadan gezdir köşede elinde. Aha aha kalpak gözü önünde.
Aa, ha göstersene bunu da.
Göz çekeyim ya. Aynı görmez gibi geziyorsun ya yavrum sen.
Aa, kökün. Biliyor musun yenge, bunların kökü olmaması gerekiyor aslında, biliyor musun?
Nasıl büyüyecek koktu?
Mantarın kökü yok ki. Yenge.
İnci.
Evet, fen dersinde işte mantarın kökü yok mu? Hücre.
Koku yok da bu niye yağmuru yedikçe toplanan yerde yeniden çıkıyor?
Hı? Hayır, kökü yok.
Hoca onu sorsun. Onu anlatan hoca.
Ne? Kendi damarlarıyla bağlanıyormuş yere.
He. Damar yolu taşıyordu sana.
Yani her şeyde damar yolu var. Bende bile.
Bunda mantar da dur İnci, sarı mantar. İnci, bunda kalp de var mı mantarda?
Bak bak. Grab.
Hocam da kalbi de var mı mantarın diye sorsan.
Ayıp oluyormuş.
Peşisime gezme dağlara.
Ya tutamıyorum, korkuyorum da ayrılamıyorum.
Ha böyle mesafede durak. Yani çok yakın da olmuyor, çok uzak da olmuyor. Bak mantar buldum ben yine.
Ben de.
Sarı mı?
Yok kara.
Kalpak mı buldum?
Yok kapak da değil, zehirli mantar.
Eli ellem onlara. Bilemen eli ağzına götürün zehirlenin valla. Evet arkadaşlar.
Ölürsem gelme kabrime. Anlatım Allah. Ölürsem gelme kabrime. Kabrime, kabrime, kabrime.
Önüm süre gezme yavrum.
Al şuna vereceğim, ben kalpak topluyorum. Düz mantar almıyorum ki.
Aha bak şurada da var.
Hani hani hani.
Elleme İncim, sen kaç ya.
Ya ben almıyorum.
Hırpalayan yavrum, eziyen sen. Ezik olursa almazlar. Anladın? Hırpalamadan kibar kibar.
Mantar çorbası yapmıyorlar mı bunları?
Evet.
Ezilmesi gerekmiyor mu?
He, çiğne bir de üstüne çık.
O zaman da mantar püresi satarlar.
Evet arkadaşlar, bayağı sarı mantar buldum ben. Yani bayağı derken az bir şey buldum, çantamın dibini dolduracak kadar. Size de göstermeyi istedim.
Aa.
Oralara bak işte, sarı mantar olursa badi, ben de kalpak olursa sadi. Sen aman,
Yenge, karıncaların yola geldik ha.
sen eli elle et almaya çalışma ama.
Mantar püresi. Ay mantar.
Yine buldum. Evet bakın arkadaşlar. Sarı mantar toplamayı seviyorum ben. Çok keyifli ya. Şimdi çocuk nerede diyeceksiniz. Babam, Hasan, onlar yan yana. Farkındaysanız bu sefer yanımızda İnci var. Aslında babam, ben, annem üçümüz geziyoruz biz. Babam arabayı aşağı götürdüğü için İnci'yi aldık. Beraber iniyoruz. Aşağı yolu iniyoruz. Babam yukarı yoldan arabayı aşağı yola indiriyor. Ne kadar çok toplarsak o kadar karlı yani. Allah'a dua edelim de arkadaşlar yağmurlar yağsın. Çok toplayalım.
Yenge.
Heh.
Üzülüp de koyun gütmek yerine ben de üzülüp de mantar gidiyor. Nasıl?
Güzel güzel ya.
Gelecekler onlar, ben daha da
İnci seni üflük çaldı duysa mantarlar bir daha yerinden çıkmaz. Aa, elime ne olmuş? Ha? Buldun mu anne sen? Ben de buldum.
Ben niye bulamadım?
Sen aramayak uğun üstüne geziyor.
Evet arkadaşlar yine buldum.
Buldum. Sarı mantar değil ama. Çilek mantarı buldum.
Ha, tamam.
Çilek mantarı acaba yeniyor mu? Aa doğru ya, babam bana onları zehirli dedi.
İncim.
Hı.
Şunu cebiye al yavrum.
Aha buldum.
Tamam kaç elleme de ben alayım.
Bir kere alacağım.
Hem videoyu koy. Heh.
Aha ya bak.
İnci aha şunu al.
Hı hı.
Cebiye koy.
Aldım hepsini. Onu almadım. Bak güzel aldım ben.
Aferin. Böyle temiz al yavrum.
Ben hep temiz alıyorum.
Aha aha şunumuzu al. Sen bari ben alırım. Evet arkadaşlar mantar işi de böyle yani.
Arkadaşlar bana hiç elletmiyorlar. Neymiş, ben mantar püresi yapıp yiyormuşum.
Aman aman İnci. Evet arkadaşlar aşağı yola indik. İnciyi bıraktık. Dinlendik, soluklandık. Bir yolda babam ben annem çıkıyoruz. Bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bol bol beğeni, yorum bekliyorum sizlerden. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.